Kanka umarım N P C lobby atmıştır, yoksa söveceğim. altı dakika bekledik çünkü. altı dakikada biz bir maç atıyoruz anasını satayım.
Bu pis. Bacını sikeyim. Benim popom niye hiç yok ya?
Aga sen niye iki kişiye pikliyorsun ki?
Yok oğlum, sıkıntı yok.
Evet bu.
Benim popom çok kötü. Adam cookie istemişti.
Öldü öldü.
Pusuyor kanka biri, pusuyor. Angel benimle oynasana.
Şu çatıda adam oğlum.
Evet işte ona diyorum. Al loot'u senin olsun.
Oo! Oğlum niye öldürdün ya?
Smokado. Hangi fakir bunu çıkardı ya?
Ben çıkarmadım ya.
Oğlum kim mikrofonunu şey fan daş, da, döşedi?
Adam.
Ben.
Ege.
Peace that.
Angel tek başınasın.
Mikrofondan.
Aga benden değil, Angel'dan geliyor.
Ben de ben de oğlum. Dedim ya.
Allah aşkına kanka düzelt.
Evet.
Sürekli
Kanka. Hava sıcak.
Kanka ben onunla saatlerce Valo oynuyordum biliyor musun? Valo'da bir de çok ses kasman gerekiyor.
Ama arada bir gelmiyor mu oğlum? Hep gelmiyor.
kanka sürekli geliyor. Arada bir dediğin iki üç saniyede bir geliyor kanka.
Tamam zaten.
Evet. Öbürü de White, White Blue elli dört edi. Kanka.
Geldim. Chill out, chill out.
Dead biri.
Bekleyin arkadaşlar, ben de geliyorum.
Kanka yeter ya.
Evet bu da.
Mami.
Otomatik topladı.
Benim üstümde adam olmadığında gel.
otuz altı white lan bu da. Ege gelsene.
Aga gram mermim yok.
Öldürün şunları da. Ben kolun içindeyim, bekliyorum.
Angel konunun içinde.
Öl <laughs> lan. Öldürtmeyin beni lütfen. elli altı daha var, on kaç. Nasıl hesap? Lan hayır hayır hayır. Beni nasıl buldu o ya? Nice.
<laughs> Lan. Ege beni bilmiyorlar Ege. Beni bilmiyorlar Ege.
Agam beni biliyorlar.
Yardım edin oğlum, niye kapatıyorsunuz burayı? Lan kırın şunu, vurun şunu. Allah aşkına vur.
Deto.
Ya nice, tamam. Şunu da öldür. Bambi adam çıkamıyor. Ay iki kişi bir daha atladı, bekle ölme.
Oğlum arkanda lan Ege.
Tamam tamam öldürdü öldürdü, sakin ol amına koyayım.
Lan bu Ege değilmiş.
Bir daha atladı.
Aga sıra sıra geliyor. <laughs> O Ege değilmiş, hadi bakalım.
Tamam oğlum, farmlayın adamları.
Var mı arttıran? Ananı avradın, o kim? <clears throat> Ben galiba bu da adam.
Oo kapat kapat.
Oğlum niye kapıyorsun ya?
Bekle bekle, shield basacağım. Biliyor musun?
İzle izle.
Şu yirmi, yirmi beş ya dur dur kanka, yirmi beş mermi attım.
Çekilin.
Al şey yap.
Oğlum oynamıyor Mahmut amına koyayım, Mahmut.
yüz. Dead.
Nak.
Ö, ö, bir de o da o da white, o da dead.
Lan Ege sürekli sen sanıyorum onu ya.
Kanka tamam, artık o adam yok, merak etme.
<laughs> Artık yok mu?
O adam bir daha olmayacak.
Ne demek? Bana telefonda az önce çıktı da.
Bekle bakıyorum.
Dead.
Evet, agaları atıyorlar.
Ben muteledim o grubu ya.
Dead. Ha.
Çok konuşuyorlar. Şu dağa oynasanıza ya.
Bende bende. yüz elli.
Benim mamut aim'im niye bu kadar kötü ya? Şurada.
White otuz tamam.
Dead.
Lan klasik nasıl white otuz vuruyor ya?
Vallahi kanka kusura bakma, zaten ben bayağı vurmuştum adama.
Şş, evet evet haklısın, adam burada.
Abi ben bunu öldürmüştüm, kaldırmışlar.
Kon.
Dead.
Bütün şeyim
Bir şey yok orada, daha ne kırıyorsun?
Burada burada burada.
nasıl yok kanka, mavi klasik var işte.
Lan nereden çıkıyor bu adam?
Slurpee'ye yardım etsene ben. O...
Kanka mindimi bırakmışım.
Düşürdüm aşağı adamı. Bir daha düşürdüm, o düşürdüm. Bekle, cam basacak. Fulleneyim.
Lan korktum oğlum, manyak mısın? Oh. En sevdiğim silah bu. Beyler bakın baba ne buldu. Bak bak. Elime bakın. Ya ama ayıp.
Yardım etsenize ya.
Eline bakmayayım da eline vereyim.
Oo.
Crack.
Nerede Sergen adam?
Sağda bak, sağda snipe bakıyor, dikkat et ama diğeri crack.
Oo.
Şu crack.
Bunu kim vurdu? Bizden biri.
Lan aga ben mamu-, mamut almamışım. Mamut almışım benim yanlışlıkla.
Ya kaçan bir can, kaçan bir can.
yetmiş sekiz white kaçan kanka, keşke bir can olsa.
Şu lan. on yedi white helal.
Dead.
Oğlum benim P C çok kasıyor.
Üste, üste geldi sana Ege.
Biliyorum aga, bir yardım ederseniz iyi olur.
Crack.
Evet.
Dead.
Aga şurada bak fondip var. Tam sen istersin diye getirmiştim.
Aynen aynen. Şeyim yoktu zaten. Taşırım.
Ver de basayım ona. A, dur ellilik var.
Biggie bas. Biggie bas.
El, aynen. Ben o elli getirmeye çalışıyordum. Adam aniden spreyleyince mal gibi kaldım.
Angel gel sana da ellilik şey vereyim. Şarkı vereyim.
Ee, ben buldum.
Dead bu.
He, gene bunlar lan oğlum, biz bunlarla full kill kasarız.
Ne? Kill farm.
Geri bu.
Gittim.
Nerede nereden göster. Göster bu, vuracağım göster. Ha şurada, tamam gördüm.
Kanka bak şurada adam biri şurada.
Dead. Yardım lütfen. Lütfen. Vuramıyor vuramıyor. Oo sen de öldün.
Aa, aga iki kişiler desene ya. Ben tek kişi sandım, bir de tutuyor. Ya Allah kahretmesin. Aga ben ama hayır ben tek iki kişi olduğunu biliyordum da kanka üç kişi olduğunu düşünmedim ben.
Ben de tek sandım oğlum.
Aga bu arada ben adamı yüz kırk vurdum yani.
Ben de ona vurdum bu arada kırk falan.
kırk.
Siz şuradakilere mi öldünüz?
Aynen.
Aynen. Kanka ya alırdık da baksa kaldık.
İkisi bir can.
Yani ben birebir alıyordum. Aa kimin kolu kırılmış lan? Oğuz mu?
Benim.
Gerçi burası Hindistan kanka, her şeyde yok. Onlar da öpüşüyor.
Sergen mal mısın?
Neden?
Ne bileyim gruba bir tane video yapmışlar. Oo güzelmiş lan döner.
Dedi come here, come here, come here guys, come here. Nasıl geliyor bak, nasıl gidiyormuş.
Hemen hemen gittim.
Ama neyse bekle.
Dead.
Fırlat.
Oğlum sen çok güzel gittin, ben hiç bilemedim ya. Oo I'm so bad.
Adam neye uğradığını şaşırdı. Neye şaşırdığını uğradı.
Adam nigger.
Adam benim dö Angel. Adama sadece bir mermi attın, sakin ol dostum.
Kim çaldı ya beyler?
kırk vurdum sadece.
Kim çaldı Angel'ın killini?
kırk vurmuştum o zaten.
Aa beni spreyleyen piçler bu.
Bu.
Dans et.
Ya ben bu hunting rifle istiyorum.
Aga ben adam
Biri şurada beyler.
otuz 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 kırk kırk crack crack otuz white otuz. Tam varsa Angel at. E.
Angel nereye gitti?
Ağır ağzımı açaydım herif. Kanka medkit, medkit sekip kötü yere geçtiydi.
<laughs>
Salak Angel.
Helal.
Oğlum ben bilerek öldüm. Siz gelin yardım edin diye. Sizi mutlu etmeye çalışıyorum.
Kreko. Deto. Angel dur iki dakika.
Eee, beni alsanıza.
Iıı. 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 Iıı.
Uzaklık ne ki?
Lan sen burada mıydın?
Aha. <laughs>
Ben diyorum ne yapıyor? Aga Sergen öyle, benim gitmem lazım. Çekil çekil.
Can basıyorum.
Bir canla. Ama diğeri kaçtı. Box'ıma girmiş dead.
Crack.
Yardım mı etseniz?
Ben alacaktım bu adamı ya.
Nereye gitti kanka, yeter artık, ben bu adamların kaç...
Oh no.
Ver galiba biri güzel bir snipe yedi.
Evet ben attım da.
yetmiş üç white. Ya yeter artık, killimi başkası çalmasın, döveceğim ya.
Ben çaldım.
Şu sen çalmadın, killimi çalan adamı döveceğim şimdi bak.
Ben çaldım ben.
Ya seni dövmeyeceğim, anla artık çocuk ya.
Evet.
Patakladım mı bu çocuğu.
Dead. Oğlum bu niye bu kadar uğraştırdı ya? Öl lan.
<coughs> De
Medkit var mı?
Aslı geldi.
medkit lazım. Öleceğim ben şimdi.
Medkit var mı? Çok iyi.
Ben şu adam oğlum. Vuracaktım la oğlum vallahi billahi ya. Vuracağım şimdi.
Adam arkadaşını kaldırıyor dead.
Ver adam üstümdeymiş.
Evet.
İleriden de sıkıyorlar ha.
Kaçtı bir de ya. Tam geldim kaçtı. Ama ben hiç adam göremiyorum ya.
Şu önünüzde bak, önünüzde.
Burada burada.
Yukarıda bak, şurada aynen.
Lan gene yüz vurdum gene. La yeter ya. Sıkıldım ya. Kill alamıyorum. Ver maç sonu bir damage karşılaştırması yapabilir miyiz?
Ana.
Bakayım on altı kill alan herifle benim dem damage ne kadar fark var.
Tamam abi.
Çünkü çok fark olduğuna inanmıyorum. Benim moralimi toplamam lazım.
Dead dead. Aa, değil değil. Dead şimdi. Oğlum ben full sekiz falan vuruyorum adamlara.
Neden? E, çünkü sekiz vurduklarını biz vuruyoruz.
Allah Allah.
Herkese doksan dört crack vuruyorum. Öldüm. Şş.
Yardıma geleceğim de kanka alanı öleceğim. Dead.
Aga herkes doksan dört crack atıyorum, artık sıkıldım, çıkacağım oyundan ya.
Dead.
Tam damage karşılaştırması yapacağız ama.
O, Allah'ım sonunda ben otuz vurarak bir adam öldürdüm. O, ona da yüz vurdum, Allah kahretmesin. Spazm alırım.
Al spazı al.
Dur beyler, klip atın klip atın.
Adam solda solda solda.
Klip atın.
Ah ver beş canım var, beş canım var. doksan dört crack lan.
Yapma yapma kanka, klip klip.
Ben sıkmadım ki adama zaten. Kır kır kaçtım kaç.
Çık lan.
Alan ölecek.
Tam alanı ölmeyecekti, kaçtım dedi.
Ben alana
Allah Allah.
Gördüm.
İşaret.
Şey ayak şeyini duydum. Burada. iki.
Ha yukarıda biri.
otuz white. Travis.
Ay bacına ya.
Vay, ben de otuz lan tamam neyse.
Dead. Troller killer. Ne yapıyordu lan? Adam emote atıyordu. At sürümü emote şey emote atıyordu.
A F K'dır.
Büyük ihtimal.
Ya fight uz- buraya doğru uzamıştı yani. Aa var hala var adam var adam var hala.
Yok yok, burada adam var, burada adam var.
Şşt, gittim kucağındayım adamın. Klip, Mongraal Klasik. Bu ne lan böyle ıy. Bok.
Ege bas şunu.
Niye hayır? Buldum. <laughs> Hayır.
Buna, bunu isteyen var mı?
O ne? Hayır. Ben kendi A R'ımla çok mutluyum. O bak benim A R'ımdan bir tane daha var kanka.
Kanka bu adamlar delirmelik ya.
İstiyorsanız alın.
Vallahi billahi delirmelik.
Angel kanka ya, sen niye bizsiz gidiyorsun? otuz bir white vurdum ona.
Ha, ölmem sıkıntı yok da.
Pardon pardon pardon, senin altını kırdım yanlışlıkla.
No problem.
Glider la adam. otuz, bir otuzda altmış vurdum.
Vuramadım hiç.
Tam kırk canı var adamın. Gelin oynayak.
Evet.
otuz. Bir can o, bir can, bir can. Aa.
O, ona da otuz vurdum.
Dead o dead. Ama diğeri hala şey. Yukarıdaki aşağı düştü.
Ya buradaki adam nereye gitti lan?
Lan.
Aa, altı, aynen full box'a full box attım, full box attım.
Evet evet biliyorum.
Bir o- aga altmış crack. Evet.
Oğlum nereye gidiyor bunlar? Burada crack.
Ne bileyim.
Travis.
Kerem tarafı.
Yine aynı eleman ya. Kaç kere öldüreceğim ben bunda?
O mamut alayım mı?
Allah.
Adamsın şey metkisi almış yani.
Sağda. Bambi. otuz beş dead.
Hmm, iki kişi oldular. Peace.
Angel kanka sen bizsiz gidiyorsun bak tehlikeli yerlere. Dikkat et.
İki kişiler ya.
E, Ege sol.
Fark ettim kanka. Daha yeni o da deli gibi loot var onun.
Bak sağa kaçtı az önce biri. Köprü.
Ege sağına, Ege sağına dikkat et Ege.
Bana gelin, bana gelin, bana gelin, buraya gelin.
Kaçmasalar var ya.
Aa.
yirmi yedi white o dead.
Çöp aynen o white, aynen white'tı o. Ama kendisi zenci.
Bana biri yardıma gelebilir mi artık?
Kanka Angel, uf, aga Angel gitti, Angel'a gel, Angel'a gel. Ama kanka sen diyoruz.
Kanka iki saattir diyorum yani iki kişiler diye amına koyayım.
Tamam geliyorum Angel'a.
Üç kişi oldular.
E, rotate item kalmadı beyler. E,
Evet. Gel Angel gel loot gel. Yokmuş ki Allah kahretmesin.
Yok Crack.
O egzotik al al sen oyna.
O ne? Oha bu ne?
İki mermilim yok.
Dead bu.
Geldim.
Allah altımı kırdılar kanka benim ya.
Diyor ya adam iki saattir.
Hayır benim altımı Angel Sergen kırmadı.
Yok yok. Ee, yok ben kırmadım, ben kırmadım.
He.
Çünkü tek bir şey vardı. Oha Angel klibe gidiyor lan.
Ananı sikeyim ya. Nasıl mamut kaçırdım ya.
Kesin artık helal.
Dedim belki.
Ver vantuz basarım sana.
Oğlum nerede bu?
Ya Big'i cancel'ladım ya. Sikeyim.
otuz üç gele gelene değil. Havadaki crack.
Oğlum bunun bir mermisi var.
Dead. Dead.
Nice. Şu ağacın arkasında dostum.
Crack. Super hero crack.
doksan dört yüz yirmi.
Oha! Şş, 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 aga.
Sakin ol.
Ve bana gelen. yüz elli dead.
Sergen sen bana gel.
Dead.
Aga bir tane daha var, ben ondan yedim var ya, öldüm.
Oh shit. Evin içindeyim.
Angel geri çekil, Angel geri çekil, geleceğim, bekle cam basacağım.
Evin içindeyim. Tamam.
Ya bana geliyorsan gel, çok iyi olur.
Sıkıntı yok oğlum. Tamam oğlum, sıkıntı yok, sakin ol.
Dead.
Bozuntuya verme Angel, bozuntuya verme sakın.
Yardım slurp'cüm.
Beyler bana da yardım lazım, biliyor musunuz mu?
Biz Ege'yle var ya bir bok yiyoruz şu anda, ben kaçtım. Al işte.
Bitirmedi. Aa.
Ben gelmiştim ya. Canım yok ki.
Kanka havada öldüm, havada öldüm, havada öldüm. Şşt, şşt.
Hepsi bir can.
Ay ananı sikeyim.
Kanka. İki kere arda da mamut yedim kanka, bu adam kim ya?
Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz.
Kodumun Portekizlisi.
Gördüğünüz gibi efsane efsane trio yok ettik reload arkadaşlar.
Ne?
Abone olup like atmayı unutmayın. Ege'nin kanalını koymayacağım ama Angel kanalına abone olabilirsiniz.
Yok olduk.
Sonunda koyacağım.
Benim kanalım yok bre.
Oğlum.